Masal, bu Şirin Babalı Parkı ben çok beğendim ya. Çok güzelmiş değil mi Masal?
Bebeği de alalım.
Evet, Teddy'mizi oturt koltuğuna. Hadi bakalım gel.
Hadi bebek.
Hadi bakalım bebeği getir yavaş yavaş. Hadi getir.
Gel bakalım dansa geçsin.
Evet, hadi gel gel gel.
Geliyorum.
Gel gel. Ne güzelmiş bu park böyle ya. Kocaman Şirin Babalı park yapmışlar. Kollarına salıncak takmışlar baksana.
Evet.
Çok güzelmiş. Ben çok beğendim burayı. Hadi gel.
Buralarını salıncak mı?
Evet. Gel sallayalım seni. Gel sallayalım.
Hadi.
Gel. Gel. Gel.
Abi hadi da.
Gel. Gel seni sallayalım. Gel. Kocaman ne kadar güzel bir Şirin Baba var burada. İki kolunda da salıncak var Masal.
Aa bak.
Hadi gel. Gel oturtacağım seni buraya gel.
Ama yavaş.
Gel bakalım. Ay ben çok beğendim bunu ya. Otur Teddy'yi oraya. Orada otursun. Sen de gel buraya. Gel. Gel gel gel. Aa, Şirin Baba. Bak Şirin Baba var. Gargamel var. Kedisi var. Otur otur.
Duramam. Yavaş hadi.
Yavaş sallayacağım. Bakalım böyle. Ay ne güzel. Çok güzelmiş. Bak o ne? Bak Gargamel varmış. Kedisi de varmış.
Bir dili
Güzel mi Şirin Baba Emirhan? Hı? Beğendin mi Şirin Baba'yı? Bana bakın şimdi. Kocaman Şirin Baba var burada ya.
Gidiyorlar.
Evet bak bak bak. Bana bakın bana. Bana bakın bana. Evet evet abiler bisiklet sürüyormuş. Bana bakın gülümseyin. Bay bay yapın.
Bye bye.
Bu çok güzelmiş ya. Kocaman Şirin Babalı bir park bulduk biz. Seni de sallayalım mı Emirhan? Bak bak Emirhan. Aa kediye binsene sırtına binsene. Bin sırtına bin sırtına. Ay pisi pisi sen ne yapıyorsun burada ya?
Bak itfaiye geçiyor.
Ay hani bakalım.
Ben geçiyorum.
Hani itfaiye? Aa itfaiyeci geçiyormuş.
Yangını da var.
Evet yangına gidiyorlar. Ay çok tatlı.
Yangın yandı.
Çok tatlı bak. Sen bu adamı biliyor musun? He? Bakar mısın? Abicik kedi de oturuyormuş değil mi Masal? Güzel mi kedi?
Evet.
Çok mu güzel? Bana bakar mısın bana? Emirhan bana bak.
Oh.
Bu kedinin rengi neymiş böyle ya? Sarılmış değil mi?
Evet.
Aa çok güzel.
Bu adama bak.
Bu adam Gargamel.
Evet,
Evet. Ay sarılıyor musun sen Gargamel'e? Çok mu sevdin? O şirinlere biraz kötü davranıyor ama. Ama olsun, biz severiz değil mi? Biz kötü davranmayız. Aferin sana.
Biraz
Evet baksana mantarlara. Aa küçük şirinlere bakalım gel. Biraz daha mı sallayayım seni? Bekle. Aa. Evet hadi gel Emirhan bak. Emirhan. Şirin Baba varmış. Şirine varmış burada. Baksana Masal. Ay çok güzel hepsi. Bunlar süpermiş. Şirine de çok harika. Sarı sarı saçları var bu Şirine'nin Masal. Gelip sevecek misin? Gelip sevecek misin? Sevmek ister misin Şirine'yi? Bak ondan sonra Gargamel'in kedisine de otur istersen. Ay ay. Masmavi ya. Evet.
Bebek anne.
Mantardan kaydıraklar var. Mantar kaydıraklardan da kayalım. Kayacak mısın? Hadi inelim biz kaydıraktan kayalım. Aa. Salıncağa binme. Mantarlı evden kay. Baksana çok güzel kaydırak var orada ya. Hem dönerli var hem düz var. Evet. Hadi gel hadi buraya gidelim. Hadi gel. Bu Azman değil mi? Azman bu. Bu Gargamel. Gargamel. Aa. Aa, çok güzel. Ama bak ben o evi çok sevdim. Hadi gel orada kayalım seninle. He? Ne dersin?
Ama bebeği buraya koyma anne.
Emirhan. Tamam getireceğim bebeği. Dur bebeği. Bebek senin tek başına burada ne işin var? Masal ablanın yanına. Masal ablaya, Masal ablaya, Masal. Ne oldu? Bak bebek seni bekleyecek.
Ama düşüyor öyle.
Ha, bak oturttum. Ay çok mutlu şimdi. Nasıl?
Çok izli.
Çok mu hızlı sallayayım? <laughs> Evet. Emirhan gel gel bak gel sana kimi göstereceğim. O Şirin Baba. Onu biliyor musun o Şirin Baba? Çok mu sevdin? Gel gel kimi göstereceğim. Bak burada kim var. Gel. Gel gel çabuk çabuk. Sen de mi sallanacaksın?
Bana bakın bana. Bana bakın bana. Gülümseyin, uzun süre gülümseyin, poz verin. Poz verin, poz verin, poz verin. Çok güzel. Süper, süper. Bak ben ne diyeceğim sana. Ben şuradaki evi çok beğendim. Oradan kayalım. Ne dersin? Hem içini merak ettim, içine de bakalım. İçine gidelim mi?
Değil, o kadar boş boş.
Boş mu? Ben merak ettim ama hadi gidelim bakalım içine.
Bak benden.
Baksana ben çok merak ettim. Gel birlikte bakalım camdan.
İçine bak.
Tamam, içine bakacağım, sen de geleceksin. Gelir misin?
Ben de bak gidiyorum.
Bakalım mı? Tamam bakalım, hadi inceleyelim evi.
Ben ineceğim.
İnecek mi? Gel hadi in gel. Koş koş, bak bak bak. Aa, kapısı da varmış burada. Hadi gel içine girelim bakalım senle. Aa, gir gir gir. Gir gir. Ne kadar güzelmiş buranın içi. Yankı da yapıyor sesi. Bekle beni, bekle. Ben kay deyince kay. Koş koş koş. Koş sen de, koş içine. Koş içine. Oradan değil, merdiveni burada. İçine mi gireceğim? Bekle. Bak bak kardeş ikinci katta. Bak kardeş nereden bakıyor sana. Bak bak. Masa Emirhan gel bak.
Ne var?
Kardeş merhaba. <laughs> Merhaba kardeş. Efendim. Hangisinden kayacaksın? Geliyorum, bekle. Gel gel gel. Hadi kay. Hadi gel. Kay. Kay, çok yavaş kayacak bu, gel. Gel gel gel. Hadi kay. Yavaş sırayla, tamam mı? Tamam hadi gel. Hoppa. <laughs>
Ben nereye gel? Bir daha.
Hoppa. Hadi bir daha kayalım.
Şirin Baba var. Şirinler var. Gargamel var. Gazman var. Kay hadi. Tamam, tutacağım seni. Bek.
Ama o dedi.
Nerede tutayım? Burada mı tutayım? Huhu. Bak orada tutmaya gerek yokmuş, değil mi? Hanginden kayacaksın Emirhan? Teddy seni bekliyor. Bekle Emirhan, kayma, bekle. Bekle bekle. Kay. <laughs> Süper. Bu ne? Timsah mı bu? Aa, bu timsah mı tırtıl mı?
Yes.
Evet, aferin sana. Tek başına korkmadan baksana. Tırtıl mı timsah mı bu? Tırtıl, tırtıl bu. Evet, tırtıldan çok güzel koltuk yapmışlar değil mi Masal?
Evet.
Harikaymış. Evet, çok güzel.
Ne iyiler.
Evet, hadi sen de gir. Gelsin, boş ver. Hadi bakalım. Ay oraya girme, orası pis. Pismiş orası. Hadi gelin.
Yine koy.
Evet. Ne oldu? Senin yanına kadar geldim. Git oraya otur hemen. Hemen otur oraya sinek gelmeden. Bekle şimdi. Uhu. Aferin.
Sinekler bir hemen gitti. Bir de harita.
Aferin. Tamam hadi. Anneannenin bak dedenin yanına gidelim. Bak bak sen bunu sür bunu. Bunu sür. Teddy sıkıldı burada ya. Teddy sıkıldı.
Aşağıda. Beni izle hala.
Tamam. Teddy'yi de vereyim mi kucağına?
Evet.
Al Teddy'yi de salla.
Anne izle hala.
Tamam. Hızlı sallıyorum seni.
Çok izle.
Çok hızlısın zaten. Rüzgar kadar hızlısın.
İzle. <laughs> Bye bye.
Evet. Bay bay yap bana.